Peki madem İstanbul'da görüşürüz diyorsun. Skor olarak nasıl bir tahminin var?
Fenerbahçe maçında 4-1 demişti. Şimdi
Evet.
Yaklaştım.
merak ediyorum. Yaklaştın.
Yaklaştım tabii ki.
Doğru. Bayağı bir... <laughs>
Abi yani Yunus Emre Sel'in
Ama orada hepimiz yanıldık. Çünkü
Herkes gollü bekliyordu.
tabii tabii
Beşiktaş-Fenerbahçe maçının çok gollü, hani çok
Herkes
0-0 diyen çok azdır.
keyifli bir maç olacağını umuyordu herkes, bekliyordu.
Biz forma yarışması yaptık. Çok az çıktı <laughs> 0-0 diyen.
Tabii yani bilen
Onu da her skoru veren birisi aldı yani. Öyle söyleyeyim.
abi ben
Ha, orada makine oynamıştır.
Ne olabilir?
<laughs> Öyle diyorlar yani. Makine oynamıştır onu.
Trabzonspor'un oynadığı oyun son zamanlarda çok da iç açıcı değil yani. Yunus Emre Sel'in söylediği istatistiki bilgi çok baskın bir şey yani.
O da var. 6 yıldır
Vodafone'da hep iyi oynadı Trabzonspor. Hoca kim olursa olsun. Yani her kim olursa olsun hep iyi oynadı. Ama bu kez düşündüğüm zaman Beşiktaş'ın gerçekten ben kazanacağı düşüncesi bende daha fazla ağır basıyor. 4-1 falan demeyeceğim tabii ki. Öyle bir o an öyle hissetmiştim.
5-0 mı diyeceksin?
Yani sadece içimden geçeni söyledim Fenerbahçe maçında.
belki biraz Ahmet Selim Kul'un 3-1 demesi seni biraz zorladı orada.
Ya Ahmet, bu arada ben halen aynı fikirdeyim Ahmet konusunda. Arkasından konuşmuş gibi olmayayım arkadaşımın. Onun 3-1 dediği ihtimal, Fenerbahçe 3-1 kazanır dediği ihtimal Beşiktaş'ın 4-1 kazanmasından daha az olası bence. Ne şartlara göre değişir mi?
Hangi statta oynanıyor?
Vodafone'da oynanıyor.
Vodafone'da. Çok uzun zamandır kazanamadı Fenerbahçe.
Tabii ya onunki konuşulması gerekiyordu bence.
Ama 4-1'lik galibiyet de çok fazla görülmedi son dönemde derbilerde.
Ama benimki konuşuldu. Yok tabii ki. Yok abi evet.
Yok yani.
Son zamanlarda yok.
O kadar gol de yok.
Abi ben bu maçta böyle 2-0'lık, 2-1'lik bir Beşiktaş galibiyet. 2-0 ya da 2-1. Çok böyle şey yapamayacağım. 3-1, 4 o değil ama 2-0, 2-1'lik bir Trabzonspor <coughs> mağlubiyeti.
Az kalsın galibiyeti diyecek zannettim bir anda.
Evet öyle diyordum az kalsın.
<laughs> Değil mi? Peki sence maç hem nasıl gider oyun olarak hem de skor tahminin var mı? Ya da skor tahminim yok, şu kazanır ya da beraber biter de diyebilirsin.
Yok, skor tahmini zor yani, kolay bir şey değil.
Hı hı. Ama ki
Derbilerde zaten çok tahmin yapılacak bir durum yok ama Monaco maçı var. Geçen sene Avrupa'da değildi Trabzonspor. Ben yazdığımda hani bunu biraz ironi olarak da yazdım ama Avrupa'dan Roma'ya elenmesi aslında şampiyonluk yarışında da çok önemli bir avantaj oldu. Keşke Avrupa'da kalsa, ülke puanına katkı verse, Avrupa'da bir mücadeleye çıkabilse ama aması da var.
tabii
Yani bizim takımlarımız Avrupa'da mücadele ederken ligde zorlanıyorlar. Bu sezon Galatasaray ve Beşiktaş'ın ufak artıları da bunlar. Avrupa'da değiller.
avantaj değil mi?
Daha az maç oynuyorlar. O yüzden daha az yorgunluk, daha az sakatlık ihtimali. Avrupa'dan dönen bir Trabzonspor'un bu kadar az rotasyon, Yunus Emre çok güzel değindi o konuya. Çok az rotasyon yapıyor. Fiziksel olarak biraz yıpranma ihtimali yüksek. Ligde oynatabileceği kadroda yerli oyuncu sayısı az. Yusuf Yazıcı'yı oynatıyor. Yusuf'un bildiğim kadarıyla bir sakatlığı var. O sakatlıktan henüz tam istediği gibi kurtulamadı. O yüzden hangi yerli oyuncuyu oynatacak? Kadro kısıtlı. Merkezde yani son maçta Siopis'i çıkarttı. Ben açıkçası değişiklikler konusunda Abdullah Hoca'yı son maçta çok Ne yapmak istediği konusunda anlayamadım. Muhtemelen o hani otursak burada anlatır ne yapmak istediğini ama hani Siopis çıkartıp çok fazla hücumcu koyup orada daha fazla yer alacağını veya hücum sürekliliğini sağlayacağını düşünmüş olabilir. Bunu Galatasaray'da Okan Hoca yapmıştı. Torreira'yı çıkartıp son 10 dakikada uzatmalarla birlikte olmuyor. O öyle bir şey değil. Yani Trabzonspor'un daha büyük sorunları var bence oyun olarak Beşiktaş'a nazaran. Evinde oynuyorsun. Tartışılıyor belki ama kilit oyuncuları yavaş yavaş geri dönüyor Beşiktaş'ın. Sezon başında eğer Ghezzal ve Josef sakatlanmasaydı bugün Beşiktaş'ın bu tartışmaların hiçbirisini konuşmuyor olurduk. Öyle söyleyeyim, öyle ifade etmiş olayım.
Hı hı.
Ben de Beşiktaş'ı biraz daha şanslı görüyorum.
Peki Emre Kaplan, sence?
Ben yine biraz politik cevap vereceğim.
Gollü beraberlik mi diyeceksin?
Altını doldurarak politik cevap vereceğim bu sefer. Bir birlik bir beraberlik bekliyorum. Çünkü argümanım şu. Yani Valerien Ismael, az önce Sercan biraz olumlu bir tablo çizdi ama çok fazla tartışıldığı da bir gerçek ve bence Valerien Ismael adına en talihsiz kısmı şu. Bu tartışmalardan çok fazla etkileniyor. Verdiği kararlarla en başından beri bunu bize gösterdi. İşte üçlüden dörtlüye döndü. Daha önce de konuştuk. İşte oyuncu değişikliklerinde, oyuncu tercihlerinde medyanın ya da taraftarın ya da camianın sözlerine, yönlendirmelerine çok fazla kulak kabarttığını görüyoruz. Tercihlerinde bunları görüyoruz. Oyuncu değişikliklerinde de görüyoruz. Bu nedenle bir baskı altında olacaktır. Yani Beşiktaş'ın çok rahat bir şekilde maça başlayabileceği bir atmosfer olabileceğini düşünmüyorum. Benzer bir durum Trabzonspor için de var. Yani aslında Beşiktaş-Fenerbahçe maçında bizim beklentimiz çok daha futbol kalitesinin üst düzeyde olmasıydı ama öncelikler biraz farklı oluştu. Beşiktaş biraz daha kaybetmeme düşüncesi herkesin aklının bir köşesinde vardı. Bir felaket senaryosu oluşmaması adına. Fenerbahçe için de deplasmanda bir puan iyiydi. Yani 3 puanı çok zorlayacak bir şey görmedik. Şimdi benzer ruh halleriyle ben Beşiktaş'ın da Trabzonspor'un da sahaya çıkacağını düşünüyorum. O yüzden ben beraberliğe yakın bir, çok gollü olmayacak bir maç bekliyorum. Bu sefer de 6-5 falan biter muhtemelen.
Olabilir. Peki.
Onur Yıldız.
Şimdi ben normalde Perşembe pazartesi oynansa biraz daha farklı olurdu ama Trabzonspor için Perşembe maç oynayıp işte Cuma bir idman yapıp Cumartesi gelip işte maça çıkması pazar günü, bu yorucu temponun bir dezavantajı olacağını düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş bence bir adım önde. Yani bu maçı biri kazanacaksa %51 Beşiktaş hani dinlenmiş olmanın verdiği avantajla bu maçı alabilir diye düşünüyorum.
Monaco maçının skoruna da bağlı bu arada. Bunu da söylemek lazım.
Tabii belki moralli olacak Trabzonspor. O yorgunluğu atacak o moral. Yani o da olabilir.
Yani hepsi bir etken.
Hı hı. Şimdi Galatasaray'la da ilgili Icardi'nin son 3 dakikamız, Icardi'nin ilk 11'de olup olmayacağını merak ediyoruz ve kanatta kim oynayacak? Bir değişiklik düşünüyor mu Okan Buruk?
<laughs> Icardi çok yüksek, çok yüksek olasılıkla hafta içinde ekstra bir sakatlık durumu olmasa ilk 11'de olacak Kayseri maçında.
Kayseri maçında.
Sol bek konusu merak ediliyor. Çünkü orada yerli rotasyonunu genişletmesi gerekiyor Okan Hoca'nın. Berkan ismi çok telaffuz edildi. Emre Taşdemir'i zaman zaman konuştuk oynar mı diye.
Mesela biz geçen antrenman öncesi Okan Hoca'ya bunu sorduğumuzda önemli bir detay, Emre Taşdemir'in ismini hiç zikretmedi. Şu an kadroda yer alıyor, takımla çalışıyor ama yerli rotasyonuna dahil edeceği oyuncular arasında ismini zikretmedi. Geçen hafta 30 dakikalık iki maç oynandı antrenman maçı takım içinde. Orada da Kazımcan sol bekte denendi. Yüksek olasılıkla biz Kazımcan'ı Kayseri karşısında sol bekte göreceğiz. Oradan açılan bir kişilik bir rotasyonu var Galatasaray'ın. Yunus ve Kerem ikilisi ki şu an en çok tartışılan isimler Galatasaray'da. Kerem kenara gelecek gibi gözüküyor. Orada da tercih edilecek isim Rashica gibi. Çünkü antrenman performansının iyi olduğu bilgisi var. Zaten yani düzenli oynaması düşünülen bir oyuncu ama tabii yerli denkleminden dolayı bunu yapabilmek çok kolay değil. Kerem'i kenara alıp Rashica'yı solda oynatacak gibi gözüküyor Okan Hoca. Bir diğer kurgu şu. Mata ile Mertens'i aynı anda sahaya atmak. Mata'yı 10 numara pozisyonda, Mertens'i solda. Orada da orta sahanın merkezinde Oliveira'nın yerine Mitchell tercihi. Yani ileride biraz daha direnci düşük oyuncular olduğu zaman Mitchell ile orayı destekleme düşüncesi var. Ama bu B planı şu an Okan Hoca'nın Kayseri maçında çok büyük bir değişiklik olmazsa A planı Kazımcan sol bekte, Rashica sol önde. Zaten diğer isimler çok değişmeyecek. Icardi de ilk 11'de başlar.
Peki bunlar önemli. Kayserispor maçı öncesi bize Galatasaray ile ilgili ışık tutuyor. Son bir dakikamız, anketi bir gösterebilir miyiz sevgili Tolga yönetmenimizden? Heyecanla bekliyoruz, merakla. Bir tık daha kapanmış fark ama anketi program süresince Weghorst kazandı.
Geç retweet ettim.
%57.7. Yalnız yaklaşık yarım saatte 6000'den fazla oy. Katılım için teşekkür ediyoruz. Batshuayi mi Weghorst mu anketinde kazanan Weghorst oldu. Kim
Halkımız her zaman haklıdır.
deyip geceyi halka oynayarak, tribünlere oynayarak noktaladı Sercan Dikme. Peki valla bugün hani daha konuşulacak şeyler de vardı ama çok aktı gitti program. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Ben konuk ettiğiniz için teşekkür ederim. Ahmet'in yerini doldurabildiysem ne mutlu bana.
Çok keyifliydi. Zaten Ahmet'i de gördük Yunanistan'da. Oradan Kıbrıs Rum kesimine geçecek. Ona da tekrar hem de Fenerbahçe'ye de başarılar dileyelim. Avrupa Kupalarındaki bütün takımlarımıza başarılar dileyelim. Yusuf Kenan Çalık çok teşekkür ediyorum. Sercan Dikme çok teşekkür ediyorum.
Süheyl.
Sevgili Süheyl Uygur size de <laughs> çok teşekkür ediyorum. Kravatınızla geceye renk kattınız. Çok keyifli program oldu. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. İyi geceler.